Evet, telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. <clears throat>
Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar.
Hayırlı sabahlar hocam.
Buyurun efendim.
Hayırlı
Zahide Hanım Erzurum'dan. Buyurun.
Evet, hocam ben senin yani genellikle özellikle seni çok severek kardeşim olarak dinliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Buyurun.
Kendim kanser hastasıyım. 66 yaşındayım.
Allah şifa versin Rabbim. İnşallah yenersin. Kanser hastalığını yenen çok insan duyuyoruz artık.
Hamdolsun Allah'ım. Allah vermiş ben de çekiyorum. Hamdolsun. Ben de 25 ameliyat olmuşum hocam.
Allah şifa versin. Buyurun efendim.
2 tane böbreğiyle yaşıyorum ben.
Buyurun.
Hocam senden bir sorum olacak, onu soracağım da yani kusura bakma, senden özel tek bir kelime de konuşmak istersem sadece. Bu sorudan sonra yani.
Buyurun.
<laughs> Hocam bir kişi var, o namazını kılıyor, ibadetini ediyor. Yani istediğin gibi orucunu tutar, ibadetini eder, namazını kılar. Ama hocam çok küfür söyler. Aşırı yani nasıl böyle affedersen Allah etmesin yani da Efendimiz yüzümüzü sıvamış. Böyle boğazdan yukarı her bir cinsine söker yani küfür olarak.
Allah Allah. Allah Allah.
Ağız, göz yani ne bileyim her bir şey yani hocam.
Hasbunallah. Peki, evet.
Ondan sonra da yani bir de böyle milletin arkasında milleti çok eleştirir, çok yani ne çok da yani ben ondan şey edirəm, dövüşürük de yani tanıdık bir tanıdık.
Gıybet mi diyor?
Adını vermeyeceğim.
Aynı zamanda gıybet dedikodu mu yapıyor?
Ha çok yani arkasında adamı sövüyor, şey diyor, ya etme diyen de onun günahı sana gelir. Bak bu dünya bir boş dünya yani öbür dünya var. Nasıl gideceğiz, ne edeceğiz bunu düşünmemiz lazım.
Evet.
Akşam çaresi yok. Dedim hele bir sene sorayım hocam.
Şimdi Zahide ablam,
Bakın ne? Evet.
birincisi dilimiz her çıkan kelimeyi kaydeden bir melek olduğunu Kur'an-ı Kerim söylüyor.
Evet.
Yani bir insanın ağzından bir söz çıksın ki onu kaydeden bir melek olmasın. Mutlaka onu hemen o sözü kaydeder. Bunlar hepsi yazılıyor. Sözlerimiz yazılıyor. Yalansa yalan günahı kazanıyoruz. Gıybetse gıybet günahı kazanıyoruz. Gıybetse kul hakkına giriyoruz. Aldattıysak kul hakkına giriyoruz. Onların hepsinden tek tek sorulacağız. Ve bunlar hep önümüze gelecek. Birincisi bu. İki, ağzından insanın kötü söz çıktıkça, gıybet, dedikodu, yalan çıktıkça etrafıyla arası bozulur. Sevilmez. Yüzüne gülseler bile arkasından hiç kimse onu sevmez. Ve o insan Allah katında da sevimsiz bir insandır. Bundan dolayı ağzına, diline, ne demişler? Eline, diline, beline sahip olacaksın. Ve insanlar iki şeyi garanti etselerdi ben cenneti garanti ederdim. Bir, ağızlarına sahip olsalardı, bir de şehvetlerine sahip olsalardı ben cenneti garanti ederdim onlara diyor. Demek ki günahın yarısı ağzımızdan geliyor.
Bu tür insanlardan mümkün mertebe bir, ikaz edeceğiz, düzelmezse yanında durmayacağız. Yani bu insanlar sizi dinleyeceklerse onunla görüşüp konuşabilirsiniz. Dinlemiyorlarsa ikazınızı yaparsınız, ondan sonra mesafe koyarsınız. Çünkü huylar da bulaşıcıdır. İnsanın ahlakı da huyları da hastalık gibi. Şimdi virüs bulaşıyor ya, pozitif diyorsun mesela, biriyle yan yana duruyorsun. Oradan huylar bulaşıyor. İnsanın huyları da virüs gibi bulaşır. Ondan uzak durmak lazım. Gıybet eden, küfür eden insanın ağzından sürekli lağım gibi pislik akar. O bizi de hasta eder, rahatsız eder. Ondan uzak durmak lazım. Allah ıslah etsin. Tövbe edecek. Kimlere küfrettiyse onlardan helallik isteyecek.
Hocam ne kadar yani uzak durabilirsen, bir evde yaşıyorsun, ne kadar yani uzak durabilirsen.
O zaman da tepkini göstereceksin. Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati fe bilisanihi fe in lem yestati fe bi kalbihi ve zalike edaful iman. Sizden biri bir kötülük gördüğünde eliyle düzeltsin. Gücü yetmezse diliyle söylesin. Gücü de yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en düşük derecesidir buyurmuş Peygamberimiz. Kalbimizde sevmediğimizi, hoşnut olmadığımızı, ona rıza göstermediğimizi her seferinde belli ederiz.
Oldu hocam, çok sağ olun hocam.
Allah'a emanet olun. Rabbim dilimize sahip olmayı nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.